Merhaba arkadaşlar, bu birlikte şey yapacağız. ES oynayacağız. Hassasiyet ne oğlum böyle? Ana menü dedik. Reklamını ya. Öf. Arkadaşlar ilk defa ES oynayacağım. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dörde düşürelim şunu. Ya tamam ya, öğretme bana onu. Arkadaşlar ilk ES videom, like atın, beğenin. Bu video 5 like istiyorum. Hadi bakalım. Nerede? Geldi değil mi bu şerefsiz? Burada değil ya. Burada mı? Burada değil. Nerede lan bu? Güzel. Ha, öf. Karşıma çıkarsa ananı var ya. Aşağıda değil mi?
Nerede? Üstten falan çıkmaz değil mi?
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Gördü beni. Gördü beni. Oyun kastı. Çık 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 çık. Nerede bu? Has benim odamda. Benim olduğum katta. Ne yapacağız? Şu odaya girip nerede olduğuna bakacağım. Hala burada ya. Şöyle alalım. Tamam, buraya gelemez. Nerede bu? Oo tamam, aşağı inmiş bu. Tamam tamam tamam. Kaldı 8 tane, hadi abi. O ne lan? Tuvalette ne işi var onun ya? Bakalım şöyle küveti mümeti de bakalım da. Oradan da falan çıkar belki. Selamun aleyküm. Orta katta.
Kaç, kaç, kaç. Üst kata çıkmışım, tamam. Şuradan 4 tane bulduk mu oyun biter abi. Kaldı bir tane, hadi. Hadi. Aha bulduk. Bulduk vallahi bulduk. Vallahi bulduk. Çok güzel. Nerede bu? Allah kahretsin, en altta. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Gördü beni. Döndüm dolaştım, yine aynı yere geldim. Kaçtık mı? Kaçtık. Ve bitiyor be. Ne oluyor lan? Ya reklamını ya. Asla. Oh. Bir de zor moda oynayalım. Ya da durun. Ben bunun hilesini yüklerim arkadaşlar. Çünkü baksana çok para istiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.